Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Nerf silah geldi Adopt Me'ye.
Evet.
Parayı vurdular ha. Arkadaşlar şimdi bunu nasıl alacağınızı göstereceğim. Ya, parayla alınıyor. Onu ilk baştan söyleyeyim.
Ama
Şimdi arkadaşlar yapmanız gerekenleri başlayacağım ama önce abone olup like atmayı unutmayın.
evet, en önemli şey abone ve like.
Bu videoyu çekmemin sebebi hiç Türkçe çeken yoktu, o yüzden ben de çekeyim dedim.
Tutar belki.
Şimdi arkadaşlar bu silah legendary bir silah. Ne işe yaradığı kendi cannon gibi arkadaşlar, ateş ediyorsunuz. Bal peteği gibi bir şeyler çıkıyor. Bunu almaya bastığınız zaman arkadaşlar Nerf X Adopt Me Blaster come with a code in the game Legendary Beast Blaster yazıyor. Şimdi bunu gerçek silah var arkadaşlar. Gerçek bir Nerf silahı bu. Amazon'da falan bakın. Şurada Walmart, Amazon. Bunlar Amerika falan onların marketleri. İnternetten söyleyebilirsiniz herhalde. Bu silahı alacaksınız arkadaşlar. Bu silahla birlikte bir kod geliyor büyük ihtimalle. Çünkü bu kodla alınan bir silah. Bunu alınca böyle bir kod geliyor bunun yanında. Çek eli bunu diyorsunuz işte, neyse artık bunu deyin. Biraz geç geliyor, biraz bekleyin. Evet. Nerf Adopt Me Box size aynen kutuda arkadaşlar kod var diyor. Kodu da roblox.com/toys, yani oradaki bu şeyi gireceksiniz Google'a falan. Ondan sonra oradaki kodu da girince bunu size verecek arkadaşlar bu şekilde. Legendary bir silah olmuş Toys'tan yine. Bu da gidecek mi bilmiyorum. Giderse değerli olur yine. Gideceğini düşünüyorum. Bu arada çok adam geliyor. Bir de yeni tipim nasıl olmuş? Çok şekil değil ama olsun. Birazlığını. Mükemmel. Arkadaşlar Amazon'a da bir yazacağım, bakacağım. Bakın silahın ismi Nerf X Adopt Me Blaster. Ha, şunu Google'a yazalım. Nerf X Adopt Me Roblox Blaster. Fiyatını görmek istemeyebilirsiniz. Bakacağız ama şu an tümü diyelim. Twitter. Bakın şu silah. Evet. Amazon yazalım bir de. Bakalım Amazon çıkacak mı? Bakın şöyle test edenler var. Alışveriş var mı? Bakayım. Yine aynısı çıkıyor. Şöyle biraz aşağı ineceğim.
Şu mu? Arkadaşlar internette ararsanız bulursunuz da ben şimdi
Aynen. Arkadaşlar ben de buradayım.
Türkiye'de olmaya da bilir de bilmiyorum.
Evet. Büyük ihtimalle yoktur da siz yine de bulabilirsiniz.
Çıkmazsa evet ihtimalle bir sıkıntı var. Arkadaşlar şu an Amazon'da yok gibi.
Aynen.
Şimdi o zaman bir de nere vardı? Bakacağım hepsini. Walmart. Walmart'ın şeyi var mı? Arkadaşlar marketlerde de satılıyor olabilir. Toy Shop'a falan gidin bakın belki vardır. Bilmiyorum. Bakalım. İnternette satılmıyor da olabilir. Büyük ihtimalle internette satılmıyor. Mağazalarda var. O yüzden arkadaşlar Toy Shop'a falan gidip bakabilirsiniz. Çünkü Walmart, Amazon hiçbiri Türkiye'de yok. Aynen. Arkadaşlar bu şekildeydi. Niye şunlara basıp duruyorum ben bilmiyorum. Arkadaşlar bu şekildeydi. Gayet güzel bir silah. İleride giderse değerlenebilir, gidecektir diye düşünüyorum. Gitmeye de bilir. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bu niye geldi onu bile bilmiyorum. Arkadaşlar bu şekilde alabiliyorsunuz gerçek parayla. Robux'lu olsa da gerçek parayla alıyordunuz zaten. Boş verin. Alacaksınız bu şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Veya kodu alıp satanlar olabilir mi? Hiçbir fikrim yok onda. Çekiliş falan yapabilirler. Dikkatli olun. Bakın arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu şekilde alınıyor. Video like atıp abone olursanız çok seviniriz.
Evet.
Evet.
Ay video kaç dakika oldu?
5. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum.
Görüşürüz.
Woo!
En azından 6 değil. Tam sayı. 5.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.